Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Öncelikle iki Şubat'ta bir aşk ilişkiler grup çalışmamız olacak. Katılmanızı şiddetle tavsiye ederim. Ee, çok güzel duygular yaşayacaksınız. Hayatınızdaki iyileşmeleri gördüğünüz zaman neden daha önce katılmadım diyeceğiniz bir çalışma olacak. Hayatınızın her alanına dokunacak. İnsan ilişkileri, ruh eşinizi bulma e, durumlarında veya işte evli olan, olmayan her insanın dinleyebileceği, yaralarını şifalandıracağı, acılarını dindireceği, daha doğrusu e, blokajlarını dönüştürebileceği bir çalışma olacak. E, umarım frekansı tutan ve gerçekten iyi, iyi olmak için, iyileşmek için e, çaba sarf eden insanlar katılsınlar. Instagram'dan Fal Aşkım sayfasından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi fincanın dış kısmını bir yorumlamak istiyorum. Bakın. Ee, geleceğe bakıyorsunuz ama geleceğin sizi yaralayacağından korkuyorsunuz. Geçmişe doğru gidiyorsunuz. Ayaklarınızın altına dolanan yılanı görüyorsunuz değil mi? Burada e, şöyle bir şöyle bir göstereyim. Evet. Ne yaparsanız yapın sanki böyle bir şeyler e, sizi e, bir şekilde aşağı çekiyor gibi hissediyorsunuz. Yani ne yapabilirim de kendimi kurtarabilirim kafasındasınız. Hep böyle enerji sarf ediyorsunuz, enerji harcıyorsunuz ve e, korkularınız var. Bakın nasıl korku dolu bir bakış, endişeli bir bakış. E, ama siz, siz baktığınız yerde değil de şurada aslında görüyor musunuz? Yani görüş alanınızın dışında düşmanınız ya da işte sizi korkutan şey. Evet, şöyle bir göstereyim. Pardon, böyle olmadı. Şöyle daha iyi. Evet. Şöyle baktığımız zaman karşıdan aslında iki kişi olduğunuz zaman gülümseyen bir yüz ifadesi çıkıyor. Karşılıklı konuştuğunuz zaman e, eliniz belinizde ve birazcık daha temkinli olacaksınız. Biraz daha hesap soracaksınız hayatınızdaki ya da karşınızdaki kişilere. Verdiklerinizi alma zamanının geldiğini düşünüyorsunuz. E, birikimlerinizi ya da biriktirmek istediklerinizi ya da geleceğe ait bir şeyler sahip olabilmek adına bir, bir mala, mülke, eşyaya çok çaba sarf ettiğinizi gösteriyor. Ya da almak, almanız gereken bir mal var karşı taraftan. Bu kiminize göre ailesidir, kiminize göre partneridir, eşi, işte sevgilisi, annesi, babası, kardeşi, arkadaşı, e, belki patronu, belki çalışanı, her kim ise. Belki bir genç birisiniz, e, bir şekilde sizin kalbinizi kıran bir kişiden duygularınızı e, geri almak istiyorsunuzdur. Anlatabiliyor muyum? E, sanki burada daha çok duygusal bir hesap soruş var. Duygularınızın hesabını soruyorsunuz. E, ama bunun e, yöntemi olarak da para araç olacak, onu da söyleyeyim. Hani birisine çok kızmışsındır. E, ona hesap soruyorsundur. Diyorsundur ki işte paramı ver. Ama orada almak istediğim para değil de sen benim hem duygularımı hem de maddi olarak paramı kullandın demektir aynı zamanda bu. Evet, burada dikkat ettiğim bir şey oldu. E, dalgınlık, uzun uzun böyle elinizi yumruk yapıp böyle hani tam şakağınıza koyarsınız ya. Böyle şöyle bir, hatta şu an şöyle bir yapayım, tarif edeyim. Aynen öyle bir hissiyattasınız. Yani elimi böyle koyayım, bir masaya yerleştireyim kolumu. Böyle dalayım, dalayım, gideyim. O bana bunu demişti, bu bana bunu yapmıştı. Öf, o da benim enerjimi çekmişti gibi düşüncelere daldığınızı, dalacağınızı gösteriyor bu kısım. Bir de e, ses, e, gürültü, patırtı, sokaktaki ses, diğer insanların sesi ya da sessizlik. Herhangi bir şey size çok batacak. Öyle görünüyor. Böyle her şeyden rahatsız olacağınız, aslında belki de önceden hiç rahatsız olmadığınız birçok şeyden rahatsız olacağınızı hissettirdi. Dalıp dalıp gitmeler olabilir. Böyle sanki her şey çok üst üste gelmiş, her şey çok fazlalaşmış, çok artmış ve bu sizi çok strese sokmuş gibi de sokacak gibi de aynı zamanda, onu da söyleyeyim. Bu konuda biraz daha gizleniyorsunuz. Bakın biraz daha böyle saklanıyorsunuz, gizleniyorsunuz, görünmek istemiyorsunuz. Sanki e, dünya yani böyle çok ağır gibi geliyor size. Çok dünyanın yükü sanki sizdeymiş gibi. Bunların hepsinden arınmanızı rica edeceğim. Çünkü bunlar size ait yükler değil, size ait sorumluluklar değil. Herkesin kendi sorumluluklarını kendilerine iade ediyorum deyin. E, ve öyle de oldu. Serbest bırakın. Omurganızdan serbest bırakın. Her zaman e, temizlik çalışmaları yaptığınız zaman omurgamdan serbest bırakıyorum, omurgamdan serbest bırakıyorum, omurgamdan serbest bırakıyorum tarzında da e, çalışmayı bitirebilirsiniz. Hani birisinin yükünü kendinizde hissettiğiniz zaman koşarak size gelen biri var. Görüyor musunuz? Sırtı yüklü. Böyle nasibini, kısmetini e, sırtlamış. Avın, hani şey olur da böyle filmlerde avını sırtına, omuzuna yüklemiş. Koşa koşa size gelen birisi. E, güler yüzle karşılayacaksınız. Sevinç içinde karşılayacaksınız. E, güzel haberler görünüyor. Sevdikleriniz, e, ailenizdeki kişilerin hayatlarıyla ilgili böyle adımlar atması var gibi. Böyle hani başkalarına seviniyorsunuz, görüyor musunuz? Aile bireyleridir bunlar. Size olum, belki kendi hayatlarıyla ilgili güzel haberler verecekler. Belki kardeşleriniz evlenecek, belki sevgilisi olacak, belki işte eşiyle çok mutlu olduğunu söyleyecek, belki çocuğuyla ilgili bir gelişmesini söyleyecek. Ama burada tamamını kapsayan herhangi biri de olabilir. Bir durum söz konusu görünüyor. Evet. Hmm. <laughs> Direkt bir musluk şekli geldi gözümün önüne. Çok ilginç. Hediyeleri nelerdir diyelim. Hmm. Tam da grup çalışmasında musluklarla ilgili bir yazı geldi aklıma bu musluğu görünce. E, bozuk musluklarınızı tamir edin çünkü e, evin bereketiyle alakalıdır. Onun, o geldi. Direkt ben bazı bilgileri birleştiriyorum. Mutlaka sizler de öylesinizdir. E, hayat bir puzzle'sa bir puzzle'ın parçalarını birleştirdiğin zaman e, büyük resim zaten anlamlı oluyor. Parçaları bulabilirsen tabii ki. Evet. Şimdi. Hmm. Bak burada rahatsız olan bir kişi var ve sen ona böyle e, biraz tepkisiz kalacaksın. Belki hastalanacak olan birine merhamet etmeyeceksin. Sana ya çok çektirdi ya da şöyle sana eskiden sıkıntı vermişti, belki affediyormuş gibi görünüyorsun ama eh, ne yapayım yani, hastaysan hastasın, ne yapayım? Aslında bütün hastalara çok merhamet ederken niçin bu hastaya merhamet etmediğinizi sorgulayabilirsiniz gibi görünüyor. Ee, sonrasındaki bakın buradakiler de korkuyor hastalıklarını size söylemekten. Bu hastalık olarak yorumladım ama etrafınızdaki insanların size bir şey söyleyememe korkusu mu başladı? Yani işte böyle birdenbire tepki mi veriyorsunuz? Biraz onu hissettim. Yani yanlış anlamazsanız söylemek zorundayım. Evet. Yani bir de şuraya bakalım istiyorum. Hmm. Çocukluğunuzdaki, küçüklüğünüzdeki halinizle yüzleşeceğiniz, biraz duygularınızın tavan yapacağı bir durumla karşılaşacaksınız. Bu iyi de olabilir. Belki hayatınızda işte hatıralarınız, anne babanızla olan ilişkinizi gözden geçireceğiniz bir durumla karşılaşmışsınızdır. Mesela birini çok, yine biraz önce de söylediğim gibi, sanki birini çok affetmiş gibi kendinize e, bunu sürekli inandırmaya çalıştığınız bir durum var ama aslında özünde konu açıldığı zaman sanki affetmediğinizi fark ediyorsunuz. Ya anneye babaya çok büyük mü öfkeniz var? Yani burada anne sevgisini, baba sevgisini bak reddediyorsun. Onlar sana burada böyle seni kendilerine çekmeye çalışıyor. Sen böyle gitmek istiyorsun, reddediyorsun.
Bir reddediş var. Anneyi, babayı bir şeylere çok kızmış olabilirsin. Yani çocukken yaşadığın şeyleri düzeltemeyebilirsin belki geçmişe dönüp ama hani bütün travmalarınızı, anılarınızı dönüştürüp iyileştirebilirsiniz, onu söyleyeyim. Ama burada hani reddediş kendine zarar vermektir. Onları, onlara öfke duymak yine kendine zarar vermektir. Belki buna bana çok kızıyorsunuzdur. Belki öf be söylemesi kolay diyorsunuzdur. Ama emin olun hepimizin hayatında, çocukluğunda yaşadığımız çeşit çeşit duygular oldu. Önemli olan insan olmak e, demek, insan olmanın anlamı, manası kişinin kendi varoluş sürecinde, kendine yaptığı yolculukta bunları ne kadar şifalandırabildiğidir. Yani onları ne kadar şifalandırabiliyorsan sen oluyorsun. Anlatabiliyor muyum? E, bunu başarabiliyorsan hayatta mutlu oluyorsun ve mutluluk getiriyorsun, etrafına saçıyorsun, şifa saçıyorsun. E, o yüzden hani hiç kimse mutlu e, bir anne, e, işte annenin hamileliğinden dünyaya gelmemiştir. Dört dörtlük. Hiçbiri işte onun annesinden, onun annesinden, onun annesinden gelen aktarımları, babandan gelen aktarımları, hiç kimse e, mükemmel ötesi bir doğum <laughs> yaşamamıştır. Çocukluk yaşamamıştır, gençlik aynı zamanda. O yüzden hani onların içinde, o girdabın içinde boğulmaktansa e, ne kadar e, başarabildiğine odaklanman gerektiğine inanan birisiyim. Hep de öyle oldum, hep öyle yaşadım. Şükürler olsun. Dilerim ki e, bir katkım olmuştur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.